Merhabalar değerli dostlar. Gökkuşağı TV, ben Emine, kanalıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bahçeden biber topladım. Hayli fazlaydı. Turşu yaptım falan. Böyle tazelerini seçip içinden turşu yaptım. Bugün de bunlar ben burada yoktum 20 gündür. Tabii çok büyümüşler. Böyle fazla büyüyenlerini de yağda kızartacağım arkadaşlar. Kavanoza koyacağım. Soslu, domates soslu kavanoza koyacağım arkadaşlar. Aşama aşama bunları sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, biberimi hallettikten sonra evet şurada da biraz tazelerinden ayırdım, doğrayıp sotelik tuzluk atacağım. Arkadaşlar köyden de fasulyem geldi böyle. Çok da güzel, su gibi maşallah. Ondan sonra da onları derin dondurucu için hazırlayacağım arkadaşlar. Sarımsağımı böyle hazırladım. Bu benim bahçemin sarımsağı. Hemen onları ılık suya koyuyorum. Arkadaşlar, böyle suya koyarsak daha çabuk soyuluyor. Bu bir köşede beklerken ben de domateslerimi soyayım, hazırlayayım. Biberlerimi kızartmaya başlayayım. Biberlerimi yıkadım. Böyle süzgece koydum. Biraz suları süzülsün. Ondan sonra kızartmaya alacağım. Arkadaşlar bakın, şu kadarını çürüye ayırdım domatesin. Bana kalanı şu oldu. Görüyor musunuz? Bu kadar mı vicdansızlık olur ya? Hazır kalan domateslerimi güzelce yıkayayım şöyle. Yapacak bir şey yok. Domateslerimizi soyalım arkadaşlar. Rendelemeyeceğim ben. Pişerken zaten ezilip kayboluyor. Kızartmış olduğum biberimi içine atacağım. Kavanozlayacağım. Soyuyorum. Soyuyorum. Soyduğum kabukları da ziyan etmeyeceğim zaten tabii ki. Kabuklarımı da pişirip rondoda çekip, biliyorsunuz daha önce de yapmıştım. Yemeklerde kullanmak üzere sos yapacağım. Kavanozlarım onları da. Arkadaşlar ben tahta kullanmıyorum. Böyle elimde doğruyorum. Domateslerimi soydum. Şöyle ince bir şekilde doğruyorum biber sosu olacağı için. Bunu yemek sosu olduğu zaman bu kadar ince doğramıyorum. Zaten pişerken eziliyor.
Evet değerli dostlar, domatesimi tencereme doğradım. Şöyle sarımsaklarımı da doğruyorum içine. Böyle minik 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 doğrayayım. Şöyle şu kadar sarımsak soydum. Evet arkadaşlar, sarımsaklarını doğradım içine. Ama rendeleyebilirsiniz de. Ben doğradım öyle. Arkadaşlar, bu aşamada böyle tuzunu da atıyorum. Tuzunu yavan da yapabilirsiniz eğer şey yapıyorsanız. Endişe ederseniz işte fazla mı oldu, az mı oldu. Çünkü ben ölçüsüz yapıyorum arkadaşlar. Tuzunu açtığınız zaman da üstünden ilave edebilirsiniz. Az koyalım da yetmezse bir daha ilave. Ocağımızı alalım. Şu tenceremi alalım buradan. Onu da arka gözü bırakalım. Bir dakika. Ocak kalmış silerken. Evet, onun altını da açıyoruz. Sos pişirirken o da pişsin. Arkadaşlar. Evet. Ne yapalım şöyle. İkiye bölelim kısalarını. Uzunlarını üçe bölerek. Arkadaşlar biberimizi kızartmaya devam ediyoruz. Sosumuz da kaynamaya başladı bu arada. Evet, tuzunu attık, sarımsağını da doğradık içine. Altını kısalım, yavaş yavaş pişe dursun.
Ha, kabuklarımız da başlamış pişmeye bu arada. Ben de altını kısayım, o da yavaş yavaş pişsin. Şu an acelemiz yok. Kabuklar en son bir mesele. O aşamada da biberimi doğramaya devam edeyim. Katil biberi buldum arkadaşlar. Var ki ağzımı öyle bir yaktı ki kulaklarımdan şu an alev çıkıyor. Keşke seni bahçede kökünü de bulayım. Yağlayayım da sıçrarsa da. Domatesimizin kabuğu da pişiyor bu arada. Ziyan etmek yok hiçbir şeyi. O da pişsin. Arkadaşlar dün de ne yaptım? Birlikte açalım. Evet arkadaşlar, dün ne yaptım? Bahçenin çok taze biberlerini böyle acı biberleri karıştırıp yemek yanında yemek için böyle alayım. Böyle salatalıklarımı koydum. Sıcak suyla yaptım bunları arkadaşlar. Şimdi bunları yaptım. Arkadaşlar dışarıdayım. Dış merdivende. Üzerlerine ışık vurmasın diye böyle bir siyah da bulamadım da mavi örttüm. Dünkü yaptıklarım da bunlar. Alelacele yapmak zorunda kaldım. Video çekemedim bunları nasıl yaptığımı. Evet. Salatalıklarla bunları yaptım dün. İnşallah Rabbim gönül hoşluğuyla yemek nasip eder inşallah. Arkadaşlar. Bu kadar kızartma yeter arkadaşlar. Az yağda kızartırsanız böyle biber daha diri yeşil kalıyor arkadaşlar. Bakın bu kadar yeter. Bol yağda kızardığınız zaman hiç kızarmıyor, ölüyor. Mesela ben wok tavada yaptığımı pişman oldum ama bir kere yağ şeyi koydum. Yayvan tavada daha güzel oluyor. Bol kesinlikle de az yağda kızartın. Evet, sosumuz da pişmeye devam ediyor. Evet, kabuklarımız da burada pişmeye devam ediyor. Hadi bak.
Arkadaşlar, değerli dostlar, ben bahçelerimi, çiçeklerimi, böceklerimi çekiyorum, sebzelerimi çekiyorum. Böyle ara ara da yaptığım şeyleri hep değil, hep yemek tarifi yapmıyorum aslında. Böyle de bazen fırsat bulursam yaptığım böyle şeyleri de kışlık hazırlıklarına da ufak tefek yer veriyorum. Her zaman değil tabii ki. Fırsat bulursam eğer. Ben çiçeklerim, bahçelerim, sebzelerim, dışarıdaki çalışmalarımı daha çok çekiyorum. Bu arada kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oluyorum. Böyle abonelik attığınız zaman, beğeni attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman çok seviniyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Beni sevindirmeye devam edin. Kanalıma gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese.
Yerken fark edip şoke oldu.
Biz YouTube'da görmüştük ama inanmamıştık. Şimdi yiyince fark ettik. Gerçekten bunu naylondan ya da poşet dediğimiz olaydan pirinç haline getirip piyasaya sürüyorlar.
Yerli pirinçler 40 lirayla 50 lira arasında satılırken o pirinçler bazen görüyoruz promosyon yapıyorlar.
La ilahe illallah. Daha neler yapacaklar ya Rabbi. Yani bu kadar da fazla olmuş biraz.
25 lira ve 30 lira civarında satıyorlar. Böyle pirinci alan halkımıza şunu söylemek istiyorum. Lütfen, lütfen bunlara itibar etmeyin.
Hilekarlar daha ucuza pirinç vaadiyle plastik ve benzeri sağlığı tehdit eden ürünler sattı. İddiaya göre ithal pirinçlerin çoğunda da bu maddeler var. Türk mutfağının olmazsa olmazı, yemeklerin en lezzetli yancısı pilav.
Çok yaptı, çok.
Ancak ne yazık ki iddialara göre sahtekarlar pirince de hile karıştırdı. Pirince plastikle birlikte pek çok tehlikeli madde katıldı. Pirincin, pilavın içerisinde sahte maddeler olduğu, plastik olduğu nasıl anlaşılır? Geçecek miktarda su ekleyin. Eğer pirinç taneleri suyun üzerinde yüzüyorsa burada bir sıkıntı var. Ama şu anda yaptığımız bu deneyde pirincin suyun yüzeyine çıkmadığını ve tüm pirinç tanelerinin suyun altında kaldığını görüyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben tavamı değiştirdim. Bu tavada uğraşamadım maalesef.
Bunun gümrüklerde mutlaka muayene yapılması lazım. O şartlarda girmesi lazım.
Kırık pirinç karıştırmak da sahtekarların gözde oyunları haline geldi. Bir yandan pirinç alırken aslında dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de Normal sağlam güzel pirincin içerisine çok fazla miktarda kırık pirincin katılması. Peki kırık pirinç en fazla ne kadar miktarda olmalı bir kiloda?
Yani bunda %5'i geçmemelidir.
Ama %5'i geçmemeli derken bazı yerlerde yüzde kaçı bulabiliyor?
Evet. Geçmemeli. %20'ye kadar çıkarabiliyorlar.
Manisa'da başıboş pitbull cinsi köpek sahibinin gezdirdiği süs köpeğine saldırdı. Saldırgan köpek çevredekilerin yardımıyla güçlükle uzaklaştırıldı. Korku dolu anlar kameraya yansıdı.
Anne kız yürüyüşe çıktı, pitbull saldırısıyla büyük şok yaşadı. Manisa'da görüntülendi olay. Anne Ayten Kibar, kızıyla birlikte bir süre önce sahiplendikleri köpeği de yanlarına alıp yürüyüşe çıktı. Bu sırada başıboş dolaşan pitbull cinsi köpek arkalarından yaklaştı. Aniden gezdirdikleri köpeğe saldırdı.
Bu tavada daha güzel oluyor gerçekten de.
Hem onlar hem de çevredekiler pitbull'u engellemek için uzun süre uğraş verdi.
Bu daha rahat.
Küçük köpeği yaralayan pitbull uzaklaştırıldı.
Yolda yürürken tasmalı bir şekilde benim köpeğim yürüyordu. Kızım yanımda.
O arada da televizyonumuzu açalım da bir haber dinleyelim değil mi arkadaşlar?
Verdim.
Daha
Bir açtı mı? Ne? Ne? Eski kocamın 50. yaş doğum gününde yeniden anne baba olacağımızın müjdesini hepinizin önünde vermek istedim.
Peki nelere dikkat etmeliyiz?
Görmüş olduğunuz gibi bacamız orijinal, hermetik, sızdırmazlığı sağlanan bir bacadır. Bu tür bacalar doğru kullanıma örnek. Sohbetimizden burada bir yanlış baca görüyoruz. Bacamız hem standartlara uygun değil ve paslanmaz çelik, hermetik, orijinal bir baca değil.
Ve bağlantı noktaları sürekli olarak kontrol edilmeli.
Kombilerimizde bacalarımızın bağlantı
Neler?
Geri dekontun sahte olduğunu anladı ama.
Fark edince göndermedik. Göndermedikçe bekledik.
Kocanın fantazisi bu demek ki.
Evet arkadaşlar, bir de yakından çekiyorum. Şöyle yakın çekim alayım. Ben bu bahçe biberi olduğu için çok taze, yeşil istiyorum. Böyle diri ve yeşil istiyorum. Az kızarmış. Böyle ölmesini istemiyorum biberin. Evet arkadaşlar, bu da son tavamdı. Arkadaşlar doğradım, pişirdim ben domatesimi. Şöyle çekmek istiyorum. Rendelenmiş gibi. Şimdi biberlerimin içine dökeceğim. Arkadaşlar makineden çıkartıyorum kavanozlarımı. Kavanozlarım temizdi ama ben yine de makineye koydum. Onları kapaklarını da kendisini de böyle sıcak sudan bir geçirdim. Daha hijyen olsun. Ve kapaklarımı da ikisini bir koydum. Ne yapayım? İyice coşsun. Çektikten sonra böyle üzerinde köpükler oluşuyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu köpükleri alalım üzerinden. Bunlar asit. Kapaklarını belki attırabilir, attırmaz da yine de biz önlemimizi alalım. Biberlerimizi ilave edelim arkadaşlar. Şöyle getireyim. Ne yapmıştım ben? Süzgece koymuştum. Yağsı aksın diye. Şöyle güzel yemyeşil kızarttık arkadaşlar. Ne yapalım? Şu kavanozlarımı biraz büyük tarafa çekeyim. Şöyle. Öncesini de alayım şöyle bir tarafa. Yere yağ damlamasın. Bismillahirrahmanirrahim. Biberlerle buluşturdum sosumuzu. Arkadaşlar böyle. İstediğiniz kıvama getirebilirsiniz sosunuzu. Daha koyu yapabilirsiniz. Ben bu kıvamda bıraktım arkadaşlar. Şimdi dolduralım. Biberler de ısındı tabii. Kaynamaya başladığına göre biberimiz de ısınmıştır. Kavanozlamaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Dolduruyoruz kavanozlarımızı. Koliyle koyduğum için hiç dışarılarına gitmiyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İki geri, bir ileri. Gördünüz mü? Evet, kapak güzelce tutuyor.
Bütün bunu ne yapıyorsunuz? Soğuk yemek isterseniz döker kavanozdan soğuk yersiniz. Sıcak yemek isterseniz tavaya dökün. Isıtın. Bandırın bandırın yiyin arkadaşlar. Hazır yemek böyle. Arkadaşlar çiğden doğrayıp buzluğa da atıyorum ben. Kışın kızartıyorum. Bu da güzel oluyor. Ama bu tabii hazır yemek oluyor hemen. Acil durumlar yerleştirelim bakalım. Tekrar tekrar bakıyorum. Bunu diye. Değerli dostlar. Bakın soymuş olduğumuz domatesin kabukları bunlar. Pişirdim bunu da. Rondoda çektim blenderda. Böyle kavanoza koydum arkadaşlar. Hemen onu da sıcağına kapatayım. Oradan alır alır açar yemeklerime kullanırım. Bu da bir sos oldu. Kabuk da ziyan olmamış oldu gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu bakın. Bakın kıvamını görüyor musunuz? İsterseniz daha koyultabilirsiniz. Aha. Tencerede çekmeyi unuttum da arkadaşlar. Böyle kavanozda çektim. İşte şöyle yakın çekeyim. Bakın. Sakın kabuklarınızı ziyan etmeyin. Bunu da araya sıkıştırıvereyim dedim. Hemen kapatayım. Bak çok az bir domatesim vardı gördüğünüz gibi. İşte bir yarım kiloluk kavanoz çıktı. Kabuğundan da atılır mı bu? Arkadaşlar şöyle yakına getireyim. Hazır biber kızartması böyle sosuyla beraber. Siz sosunu daha az yapabilirsiniz. Daha çok yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Bunu hemen yerine koyuyorum. Geliyorum. Ne yapıyoruz? Videomuza veda ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar profesyonel değilim. Hani çok, çok güzel, tam böyle her tarafı güzel, hani böyle ne bileyim düzenlenmiş falan bir video beklemeyin. Ben böyle olduğu gibi doğal çekip atıyorum yani böyle düzenlemeden, efektlemeden. Yani nasılsa öyle arkadaşlar. Onun için Kusurum olursa da affola. Zamanla düzelteceğiz. Düzeltemesek de böyle beni kabul edin. Kanalıma destek oluyorsunuz. Olduğunuz için de teşekkür ederim. Olmayan arkadaşlarımı da kanalıma destek vermeleri, bir abonelik atıp bir beğeni atmalarını istiyorum, rica ediyorum. Kanalıma geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kucaklar dolusu selam gönderiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın değerli dostlar. Sağlıkla kalın.